Ah Onurcuğum, ay yavrucuğum. Ne olduk biz böyle?
Ne olacak Yıldız? Çok yanlış yaptık.
Lütfen Fikret, lütfen.
Ama Fikret abim çok haklı yani Yıldız'cığım. Er geç ortaya çıkacaktı bu durum. Siz de biliyorsunuz. Ha, takdir ilahi gibi bir şey oldu burada. Tamam biliyorum biraz erken oldu ama oldu yani sonuçta. Ya Lale bunu önünde sonunda öğrenecekti.
Ama bu şekilde değil Betül.
Evet, o konuda haklısın. Ay aklım çıktı ya yemin ediyorum. Ay o neydi öyle? Ay Onur nereye gitti onu da anlayamadım ki. Yani doğum günü partisi bitmedi sonuçta.
Nereye gidecek Betül? Gitmesi gereken yere gitti.
Nereye?
Lale'nin yanına.
Yani sana bir şey diyemiyorum. Zaten ne diyeceksin ki Yıldırım, ne diyebilirsin ki? Yani ben senin şu haline çok üzülüyorum tabii. Ama şimdi Lale'yi düşündükçe ne yalan söyleyeyim, ona daha çok üzülüyorum.
Biliyorum baba, biliyorum. Emin ol kendime daha ağırlarını söylüyorum. Keşke zamanı geri alabilsem.
Ben o ağır sözleri biliyorum. Yıllarca kendime söyledim o ağır sözleri ben.
Yapacak bir şey yok mu baba?
Yapacağız bir şeyler, yapacağız. Ya Onur, ben Songül'e çok acılar çektirdim. Aynı acıları Lale'nin çekmesini istemiyorum. Yani bulacağız, yapacağız. Yapmamız lazım.
Yaparız değil mi baba?
Yaparız, yaparız. Yaparız. Buluruz. Önce buluruz, sonra da yaparız. Sen merak etme.
Annem çok düşünme ne olur artık. Hadi bir lokma iç. Hadi. Al güzelim benim. Hı? Ha, ne diyor? Ay. Hadi kendine gel artık. Sana ne oluyor?
Songül ablam böyle içli içli duruyor ya. Benim de içim hop hop ayakta.
O hoplayan yüreğini bir oturt yerine, rol çalma. Allah'ım yarabbim.
Geçmiş olsun Baldız.
Sağ ol. Geçti gitti zaten artık her şey.
Ablam, kıyamam ben sana. Kıyamam ablacığım.
Ay öyle şanslısınız ki. Birbirinize sahipsiniz. Siz böyle bir kenetlenseniz var ya, sırtınız hiç yere gelmez. Maşallah, maşallah size. Tü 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 tü.
Ne maşallah diyorsun be? Maşallahlık halimiz mi kaldı?
İyiyim ben iyiyim. Tamam merak etmeyin artık.
Kurtuluş.
He?
Senin haberin var mıydı bu işten?
Ne anne?
Neden olacak canım işte?
Yok yok bilmiyordum ben. Nereden bileyim yani hani hiç haberim bile yoktu. Hani yani o kadar mı diyeceksin, o kadar bile haberim yoktu yani hani. Hani korkuluk muyum, enişte miyim? Bazen ben de
Tamam tamam çok uzatma. Biliyor musun, bilmiyor musun diye sorduk anacığım.
Anne,
bilmiyorsun tamam o kadar yeter.
Ya Lale, şimdi böyle konuları tekrar tekrar açıyorum falan ama ne olur yanlış anlama babacığım. Hani annem de anlattı. Acaba hani diyorum böyle bir yanlış anlamış olmayasın mevzuyu ha?
Yanlış anlaşılma olabilir.
Harbi mi diyorsun?
Yani bu zamana kadar sevgisinden emin olduğum adamı yanlış tanımışım işte. Evladımın babasını tanıyamamışım. Her şey yanlış anlaşılmadan ibaretmiş işte.
Ablacığım, yani kızma ama benim aklıma bir şey geliyor. Yani bu çocuk eniştemden mi, emin misin?
Ne fark eder? Olmasa ne fark eder Nergis? Ya o kız Onur'a baba diye sarıldı.
Benziyor mu peki enişteme?
Benziyor benziyor ya. Aynı bacanak, kaş göz aynı bacanak.
Ne?
Hı?
Ha?
Ha? Ha? Yok.
Sen.
Yok.
Sen biliyordun. Ay Kurtuluş sen biliyordun.
Yemin ediyorum bilmiyorum hani.
Sen böyle bir şeyi bilip de bize nasıl söylemezsin ha? Sen casus musun ha?
Sen nasıl söylemezsin ha? Ne casustan betersin sen be? Bizim felaketimizi televizyondan izler gibi mi izledin?
Annem, hey, hala, hey, baldızlarım, yemin ediyorum ben size söyleyecektim de... Önce bacanak Lale'me söyleyecekti, ondan sonra da ben size söyleyecektim.
Eğilme! Eğilme, eğilme, eğilme!
Var ya.
Eğilme, eğilme, Eğilme!
Sana bu yetmez!
Tüh sana tüh! Senin bacanak kadar kafana taş düşsün mi Kurtuluş?
Ya anne, ben yemin ediyorum söyleyecektim. Yani hey, yavrum, minnak üzülmesin diye ben söylemedim. Yemin ediyorum bak.
Sen var ya sen minnak üzülür diye. Bak bak çocuğumun üstünden bir de yalan söylüyor bak. Terbiyesiz utanmaz seni.
Puh, yazıklar olsun.
Hala bari sen yapma ya.
Ben senin halan falan değilim. Ben Lale'nin ve kızların halasıyım.
Nergis, gözünü seveyim sen bir şey söyle şunlara ya.
Ne diyeyim enişte, apaçık aldatmışsın bizi işte.
Enişte deme, enişte deme, enişte falan demek yok.
Yavrum şimdi bana da mı enişte yok yani? Ne desinler? Ben enişte değil miyim?
Ha, ne desinler biliyor musun? Boş ol desinler. Boş ol, boş ol.
Hey yavrum gözünü seveyim öyle deme. Tövbe de tövbe de boş ol ne demek?
Ama önce defol desinler.
Defol. Hadi.
Hey, Lale yemin ediyorum ben böyle olacağını... Hadi. Ay, ya.
Yürü! Versene seni.
Allah belası. Yeter be!
İyi değil mi her şey yolunda? Ha? İyi değil mi? Hadi ben bir su alıp geleyim.
Beni kocam kandırmış, babam kandırmış, eniştem kandırsa ne olur ya?
Aa, ayakkabılar. Puh. Gene terlikle kaldık. Oh. Allah sonumuzu hayretsin bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.